Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Bildiğiniz üzere diğer kanalımız haksız teliflerden dolayı kapandı. Sizler için yeni kanal açtık ve buraya eski videolarımızdan sadece otonom içerikli olanları atıyoruz. Totalde yetmiş videomuz var. Seriden iki buçuk üç hafta içerisinde hepsini atmaya çalışacağız arkadaşlar. Yeni videolar çok kısa sürede geliyor olacak. Kanalımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın kıymetli dostlarım. Sizin için açtık bu kanalı. Haydi bakalım, iyi seyirler. Açıklamalarda, yorumlarda zaten görmüş olduğunuz üzere jokgame nokta net'te buna benzer bir dünya bizim splitlerimiz, her şeyimiz buraya başladık atmaya biliyorsunuz. Şu an forum arkadaşlarım yirmi altıncı günündeyiz forumun ve yedi yüz yirmi Silkroad sevdalısına ulaştı. Herkese çok teşekkür ederim gelen buraya. Zaten burayı sizin için yapıyoruz. Biliyorsunuz mobil app uygulaması da var forumumuzda. Buradan indirebilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi şu an split üzerine çalışmalar var. Ben hemen burada göstereyim size. Ödüllerimiz burada yazıyor arkadaşlarım. Ben size nasıl yapılacağını anlatacağım birazdan. Ve kıymetli arkadaşlar, mesela burada şu an bizim moderatör düzenleme alanımızda işte kodları falan filan ben burayı halletmeye çalışıyoruz Hakan'la beraber. Buraya siz izlediğinizde splitler gelmiş olacak, tamam mı? Şu an devam ediyorum. Evet, nasıl ayarlayacağız arkadaşlar? Bu arada oyundan bana seni seviyoruz diye P M atan arkadaşlar oluyor. Teşekkür ederim. Ben de sizleri seviyorum. Ben tabii ki de Kinidos'ta oynuyorum diye diğer sunucuları unutmadık arkadaşlarım. O yüzden dolayı bu videoyu beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Form adresimize gelmeyi unutmayın. VatanGame'e kayıtlı değilseniz lütfen oraya kayıt yapıp alışveriş yapmayı unutmayın. Bu hafta gene şu an partinin en güncel halini izliyorsunuz. Bu arada parti kaç level oldu ona da geleceğiz. Bu hafta gene arkadaşlarım iki tane daha benim canlı yayınım var. Hatta bir tanesi cumartesi bayağı uzun sürecek. beş altı saat olacak. Haftada üç Twitch'teyim. Twitch kanalıma mutlaka gelin. Çok felaket silk çekilişleri dönüyor orada. Haberiniz olsun. Şimdi başlıyorum. Tane tane anlatacağım. Çok basit. Korkmayın. Sonra parti hakkında ve oyun hakkında konuşacağız. Arkadaşlar botunuzu bu şekilde açtığınızda koşullar kısmından size gelebilecek yer burası. Buraya geleceksiniz. Bakın bu sekmeden bot başlamış. Bot başlamış. Ekledik. Bu bizim emniyet pimimiz. Bunu mutlaka ekleyin arkadaşlar. Yanlış bir şey yaptığınızda botu durdurup koşulu silebilirsiniz çünkü. Özellikle profil geçişi ayarlayan arkadaşlar vardı eski videolarında biliyorsunuz. İşte Warlock profili, Cleric profili, işte Bard yoksa Wizard Bard'a dön, Bard şehre gittiğinde tarzı videolarım var. Onları izlersiniz. Bu emniyet pimimizdi. Bunu yaptık. Ne olur ne olmaz. Şimdi buradan yapacağınız şey eşya sayısı. Eşya sayısı şu an ben Kinidos'ta oynadığım için bende gözükmüyor. Yani Halloween Candy burada size gözükecek. Bu kısım, yani bu şu an değer gözüken kısım. Bakın farkında mısınız? Job itemlerim gözüküyor ve üzerimdeki olan eşyalar gözüküyor. Yani sizin envanteriniz. Şu an bizde Knidos hariç olduğu için bu eventten, hani hariç olduğu için bende gözükmediği için, bizde event olmadığı için bu yüzden dolayı arkadaşlarım gözükmüyor. Siz oraya tıkladığınızda üzerinizde Halloween Candy varsa gözükecek arkadaşlar, tamam mı? Eğer gözükmüyorsa da Olmasına rağmen buranın parametresi envantere bağlıdır. Burayı bir kere yenile yaparsın ve tekrar koşula geldiğinde burada gözükür. Bak çoğunda envanterde hocam diyor kendi var gözükmüyor. Bu buranın parametresi envantere bağlıdır. Envanteri yenilersen burada gözükür. Okey mi? Burayı seçtin. Mesela ben şimdi ne seçeceğim abi? Horn Spear diyeyim. üç yüz tane dedim. Benim Hello'un kendim. Yani şu arkadaş, tamam, bu arkadaş üç yüz tane düştüğünde üç yüz tane düştüğünde kardeşim sen şehre dön ama yetmez. Şehre dön ama yetmez. Bak daha profesyonel bir şey yaptık. Şehre dön ve kardeşim sen JokeGame hocamızın bize verdiği, JokeGame ailesinin bize verdiği komutu çalıştır. Tamam mı? Bunu da seçiyorsun. C T R L seçiyorsun bak. Buna bastım bir kere normal. C T R L'ye basılı tutup bunu seçiyorsun ki bu gitmesin. Okey mi? Sonra bunu ekle diyorsun. Tamam mı? Bu eklendi. Komut çalıştırı da eklemiş olduk buraya. Ama buna oluştura bastığın zaman işte senin jokegame nokta net'ten indireceğin script buraya gelecek arkadaşlar. O script'i sen mesela farklına çal. Atıyorum bunun ismi Hello'un kendi Doğan script olacak. Mesela atıyorum. Veya Hello'un kendi script olacak. Global bir script yapacağız. Bunu bu şekilde arkadaşlar mesela seçiyorsun. Koşulunu oluşturdu. Bak bot başlamışsa eşya sayısı burada sizde Hello'un kendi yazacak. üç yüze gelmişse istersen beş yüz yap. Şehre dön. Komutu çalıştır. İşte masa üstünde veya hangi dosyada seçersin oradaki Hello'un kendi script'i. Bu kadar. Bitti. Şöyle de yapabiliyoruz. Normalde biz Doğank'sa Doğank adında, bildiğin Doğank adında script koyuyorduk arkadaşlar. Onu siz Town klasörü içine atıyorsunuz. Tamam mı? Town klasörü içine atıyordunuz ve sürekli aynı bu komutu çalıştır yapmadan sürekli gidip geliyordu. Ama event bittiği zaman bazı arkadaşlarımız o orijinal Doğank, hani soğuka gidip gelmeyen Doğank'ı sildiği ve bulamadığı için veya değiştirmeye üşendiği için böyle bir şey düşündük. Bu daha profesyonel. Doğank, normal Doğank scriptinizi değiştirmeye gerek yok. Bunu çalıştır diyorsun. Eşya sayısı üç yüzden düştükten sonra arkadaşlar bu çalışmaz. Şimdi bu komutta biz yaklaşık on kere falan demirciye falan götüreceğiz arkadaşlar sizi. Yani siz ona göre ayarlayın. Karakterinize ne kadar birikiyor? Mesela dört yüz tane birikiyor atıyorum. Hocam benim karakterim altı döngüde bitiriyorsa onun içerideki split'teki döngü kısmını silebilirsin. altıya düşürebilirsin. Ama biz yaklaşık yedi ile on yapacağız. Garanti olsun diye istiyorsa bin tane toplasın. Zaten o kadar düşmez de on tane de bitirir arkadaşlar. Anladın mı? Yani takılma olmayacak. Sürekli demirciye gidecek gelecek. Demirciye gidecek gelecek. Bu şekilde full otomatiğini sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Toplama filtresinden buradan kendi de yazabilirsiniz. Tamam mı? Bak Hello'un kendiyi topla diyerek toplatıyorsunuz. Okey mi? Bunu da buradan göstermiş olayım. Şunu toplatacaksınız arkadaşlar. Bizde yok çünkü Knidos hariç. Knidos hariç olduğu için bizde yok. Tamam. O yüzden dolayı bu şekilde siz Pandora Mox, M S Scroll, hayati önem taşıyan bizim için şu an olması gerektiğini düşündüğüm çiçekleri, flowers'ları, güzel güzel Lucky Stone'leri, Starry Stone'leri güzel güzel kasacaksınız hariç. Ama ama Knidos hariç arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ben ve JokeGame ailesi olarak elimden gel geldiği kadar gücüm Gücümüz yettiği kadar size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizlerden tek istediğimiz forum adresimize ve VatanGame üyeliğiniz yoksa üye olmanız ve oradan alışveriş yapmanız. Maddi durumu çok iyi olan arkadaşlara da buradan bir çağrımdır. Bu Kinidos'ta tek kalıyoruz. Bazen destekçi arkadaşlarımız geliyor. Buyurun gelin yayınlara. JokeGame ailesinin ağırlığını gösterin. Gösteren arkadaşlarımız oluyor bazen. Buyurun gelin. Onu da beklerim. Yani bunu da görmek isteriz. Onu da söylemiş olayım buradan. Tamam. Hepinizi seviyorum. Hepinize de teşekkür ederim. Oto speed koşulu bu kadar arkadaşlar. Bu üç yüz olduğu zaman veya iki yüz olduğu zaman şehre gider. on kere kırdırır. Üzerinizde hiçbir şey kalmaz. Toplatmak istemediğini veya sattırmak istediğinde buradan mesela ne sattırmak istiyor? İşte ıvır zıvır item düşüyor. İşte Tiger Scroll mesela atıyorum, örneğin salladım. Onu sattırmak istiyorsan buraya mesela Scroll yazarsın veya balon oluyor mesela, balonlar düşüyor. Bunu sat dersin. Demirciye gittikçe o satar, üstünü boşaltır. Tekrar soğuka gelir, üstünü boşalır. Tamam mı? Bu kadar. Evet. Otomatik Cadılar Bayramı etkinliği bu kadar. Arkadaşlar siz Samarkand'da kayıtlıysanız veya ne bileyim Alex'te kayıtlıysanız, hani bizde yok ya Alex Samarkand vesaire. Hani oyunda lag var ama Samarkand halen açılmadığı için, bizde olmadığı için biz yine sizi düşündük kıymetli arkadaşlarım. Ne yaptık? Samarkand'da olacak, Konstantin'de olacak, Jangan'da olacak, Alex North South'da olacak. JokeGame form adresimizde splitleri koyacağız. Hangi şehirdeyseniz, hangi şehire kayıtlıysanız onu indirin arkadaşlar. Çünkü şehre gittiğinde komutu çalıştır dediğinde sen farklı şehirdekini indirirsen, hani tovuğunu atmıyoruz ama farklı şehirdekini indirirsen bu sefer diyecek kardeşim sen Doğank'tasın, Alex South olanı indirmişsin. Anlatabiliyor muyum? E, bu ne periz, bu ne lahana turşusu diyecek PHBot sana. Bunu da bu güzelliği de yapıyoruz. Daha da ne yapalım? Daha da ne yapalım? Şimdi yavaş yavaş oyuna gelelim arkadaşlar. Partimiz tam olarak bu arkadaşlarım birinci ayı doldu. Tam olarak birinci ayında partinin durumu aha da bu şekilde. altmış dört altmış üçlerin de X P doksan beş JokeGame gibi. İlginç olan şey şu. JokeGame ile bu karakterleri kastım. kırk dört gen kasıyordum biliyorsunuz. Klenia vesaire bunu geçti. Niye? Çünkü gold olmadığı için JokeGame şehirde kaldı arkadaşlar. Ya da bazen bu aralar lag az da lagın çok olduğu dönemlerde Town'da işte N P C kimliği okunamadı diye bir hata veriyor ve bu şekilden dolayı şehirde kalıyordu. Bunlardan dolayı ufak çaplı bir dalgalanman var. Emektar JokeGame'de devam ediyoruz arkadaşlar. Parti altmış dört oldu. Ben Naçallar'dayım. En son şuradaki bombiş slotlarındaydık. O bombiş slotlarından buraya geleli bayağı oldu. Sıkıntı şu: sekiz degree itemlerin fiyatı düşük. Aslında sıkıntı değil. Tamam mı? Sıkıntı değil. Çünkü gold dengesini tartmak için yapıyorlar. Ama sıkıntı sekiz degree stone buradan düşmüyor. Yani yetmiş mobundan sekiz degree stone düşmüyor arkadaşlar. O bir bence problem. Tamam, şu an üzerimizde yedi degree itemler var. Belki de onu da düşmüş olabilir. Yani yedi degree'ye kadar altmış dört işte yetmiş moblara zaten takılacaklar. Hani altmış işte yetmiş sekiz seksenlere eklemiş olarak da düşünebilirler ama ikisi de düşse iyi olurdu bence. Bunun haricinde bir problemim yok benim burada. Yalnız yeni çölde gold kasılmıyor, haberiniz olsun. Evet, zaten oyunun lag rahatlaması da yavaş yavaş oyunda ununu eleyip eleğini asan arkadaşlar oyunu bırakmaya başlayan arkadaşlarımız var. Ben Kinidos'ta devam edeceğim. Uzun bir süre, çok uzun bir süre devam edeceğim gibi görünüyor. Üzülüyorum. Tabi bırakmalarının farklı sebepleri de var. İlerleyen videolarda onlardan da bahsederiz. Yani hem rekabetten yanan, yakınanlar var, bırakıyorlar. Hem bu tarz durumlardan yakınanlar var, bırakıyorlar. Etkinlikler ne zaman gelecek diye düşünen var. Ben de onlara diyorum ki doksan olmadınız daha. Yani bir bismillah, bir herkes doksan olsun. O zaman gelir diyorum. Hani farklı bir şey yapmayın arkadaşlar. Objektif davranın her zaman. Tabi ama objektifte de eleştirdiğimiz konularda, haklı bulduğumuz konularda var. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar oyunumuza. Şu an altmış dört oldu. Benim ilk hedefim altmış dört moon silahlarını bunlara almak. altmış dört moon silahlarını acilen çevirmem lazım. Elindeki elli iki sunlar muhtemelen çok azalmıştır artık değerleri. Bunları çevirmeliyiz. Bunlar varken çevirmem lazım. Sıkıntı orada başlıyor işte. Bunları ya da anında verip çevirmem gerekecek. Çünkü bunlar partide atak devam ediyor. N P C silahı olacak gibi değil beyler. Bu şekilde yolumuza bakıyoruz kıymetli arkadaşlarım. Bir sonraki videoda bakalım ben nerede olacağım. Bakalım JokeGame olarak altmış dört bunları çekebilecek miyiz? Hangi slotlarda olacağız? Benim hedeflediğim slot durumu şu: yetmiş bir yetmiş üç solculara geçmek. Burada biraz daha item fazla düşünüyormuş da itemin düşmesinin çok bir şey yok. İtemin değeri çok az. Şimdi şu pot abi bak nerede o? Bitmiş. Birazdan bu şehre gidecek. Ha gitmeyecek. Tamam, manayı buradan. Bu pot bakın bunlar fazlalıktı. Bir arkadaşımız bize hediye etti. Teşekkür ederim bunu. Hasan hocamız bize hediye etmişti. Bunları kullanıyorum. Pot beş yüz yetmişlik potun elliliği otuz kırk K arası bir şey arkadaşlar, tamam mı? Ama buradan düşen bir sekiz değerli item aha da bu. Bak artı dört düşmüş bir de bu. Bu da elli K. Yani buradan benim pot paramı çıkarmıyor. Eksi yazıyor parti. beş altı gündür falan buradayım arkadaşlar. Partinin en güncel halini izliyorsunuz siz bu arada dediğim gibi. Burada ben beş günde on bir M mi on altı M'ine gold kastım beyler. Yani düşün. Bayağı bir sıkıntı. Ha ben zaten yedi degrede birazcık pirelerini falan desteklediğim, çıkardığım için Allah'tan mujigilerle falan çıkarmışız birazcık premium. Bir tık rahatım. Sıkıntım yok. Parti kendini çevirdi şükürler olsun ki. Ama bundan sonraki ay için sıkıntıdayız. Yani bundan sonraki ay sekiz pireyi zorlayabiliriz. Zor görebiliriz. Bakacağız neler olacağını. Bu yüzden dolayı zaten lag azalıyor. Bu yüzden dolayı arkadaşlarımız çok yüzde yüz ticaret oynayan arkadaşlar bırakıyor. Bilmiyorum iyi mi oluyor, kötü mü oluyor. Şu an serverda tatlı bir denge var. Pazar anlamında söyleyeyim. Tatlı, ufak tatlı bir denge var. Rekabet anlamında ise bu denge hiç de tat verici değil. Onu da söylemek isterim. Çünkü rakip yok. Rakip olmayınca da savaş dönmüyor. Savaş dönmeyince de güzel olmuyor. Ben zaten altmış üç levelim. Benim savaşlık bir durumum yok. Sadece sunucunun iyiliği ve geleceği için, gözlemlerim için konuşuyorum. Diyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aha da G P çıktı. Bak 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 nasıl parçalayacaklar. Aga be. Şu slota da geçebilirdim. I am Türk hocam vardı burada. Bir arkadaşımız vardı. Partisini çekti attı. O altmış dört olunca gideceğim dedi. Buraya geçmedim. Buradaki arkadaşlar kalsın dedim. Yarısı burada, yarısı buradaydı. Onlar da ölüp duruyor. Aslında geçsem bir daha seri bir slot ama ben de altmış dört olunca gitmeyi düşündüğüm için muhtemelen altmış dört olup silahları yaparsam buradan hemen çıkacağım arkadaşlar. Yani yeni çölden direktmen çıkacağım. Gerek yok. Taklamakan'a falan gitmem gerekiyor beyler. altmış sekiz gibi de muhtemelen yetmiş sekiz seksen winglere salarım ben bu partiyi diye düşünüyorum. Keşke sekiz degre Stone'la düşseydi de şu andan silahların master'ını toplasaydım. S T R intini burada toplasaydım. İtemleri direktmen hazırlasaydım arkadaşlar ama düşmedi. Yapacak bir şey yok. Düşmüyor yani. Bu şekilde mücadeleye devam. Kendinize iyi bakın. Bay bay.